Bugün sizlere taraf olmakla ilgili bir düşüncelerimi paylaşmak istiyorum. Hayatta taraf olmanın anlamıyla ilgili. Şu anda Brooklyn Köprüsü'nün üzerindeyiz. Bir tarafta New York City, öbür tarafta da Brooklyn var. Yani bir köprünün iki tarafı var. Aslında aynı şekilde insanların düşüncelerinin de tarafları var. Kimimiz bu anlamda sağ görüşte, kimimiz sol görüşte olabiliyor. Bunun da çok bir önemi yok aslında. Şimdi şu tarafa doğru biraz yürüyelim isterseniz. Biraz kalabalık. Çok fazla insan var. Tabii ki Brooklyn Köprüsü turistik bir yer olduğu için insanların da akınına uğruyor haklı olarak. Taraf olmak aslında insanların çoğunda olan bir şey ama bunun bilinçli olup olmadığı noktasında, yani insanların kendine ait hissettiği tarafa kendi fikirleriyle mi geldi, yoksa başkalarının fikirlerini şekillendirmesiyle mi o fikre sahip oldu? Bu çok önemli. Çünkü insanlar genellikle doğdukları yerde konuştukları dil üzerine düşünmeye başlıyorlar. Bu birçok şeyi değiştirebiliyor. Ben de bunun üzerine konuşmak istiyorum aslında. Şöyle biraz etrafı da göstereyim size. Şurada Özgürlük Anıtı var. Belki görürsünüz. Taraf olma konusuna geçmeden önce Yeditepe Üniversitesi'nde Öğrenci Birliği Başkanı iken yaptığım konuşmayla, mezunlara hitaben yaptığım konuşmana bir bölümü size izletmek istiyorum.
Ben Yeditepe Üniversitesi Rektör Yardımcısı ve Öğrenci Dekanı Profesör Doktor Sedefan Oğuz olarak Öğrenci Konseyi Başkanı, İletişim Fakültesi üçüncü sınıf öğrencisi Faruk Erdoğan'ı açış konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Mütevelli Heyeti Başkanım, Sayın Rektörüm, Rektör Yardımcılarım, değerli devlet büyüklerim, mezun olacak arkadaşlarımızın aileleri ve pek tabii mezun olacak arkadaşlarım, hepiniz mezuniyet törenimize hoş geldiniz. Bugün burada söyleyeceklerim hayatınız boyunca aklınızdan çıkmaması gereken çok önemli şeyler olacak. Kaliteli eğitim almak isteyen arkadaşlarımızın yurt dışına gitmek istemesi ve Türkiye'de Yeditepe Üniversitesi gibi bir üniversitenin olması, bu yurt dışına giden arkadaşlarımızın yavaş yavaş ülke içindeki kaliteli, Yeditepe gibi kaliteli üniversitelere geldiğinin bir göstergesi.
Hayatta herkesin bir tarafı var. Kimisi Fenerbahçeli, kimisi Galatasaraylı. Kimisi gerçekten Yeditepe'ye çok bağlı, kimisi de değil. Ama şunu çok iyi bilin ki bu bağlı olanlar, ileride kariyerlerine birbirine destek verenler çok iyi yerlere gelecekler. Bugün zaten o sözde çok iyi üniversiteyiz diyen, bence şahsi kanaatim bir süredir adlarını, isimlerini yiyen üniversitelerin bugün bir yere gelmesinin en büyük sebebi de bu. Evet, geldiniz. Ben bundan yaklaşık on beş yıl önce ya da daha önce de olabilir, hatırlamıyorum. Mezunlarımıza hitaben üniversitenin öğrenci birliği başkanı olduğum için bir konuşma yapmıştım ve orada da söylemiştim insanların tarafı olduğuna dair. Evet, insanların bir tarafı var. Kimimiz sağ görüşlü, kimimiz sol görüşlü, kimimiz Fenerbahçeli ve diğerleri şeklinde ayrılan bir taraf bu. Ee, belki çocuk yaşta bazı fikirlere ulaşıyoruz ama aslında üzerine durmayı istediğim en çok şeyden bir tanesi bugün insanlar neden bu fikirlerini savunurlarken karşı tarafın fikirlerini gerçekten saygı duymaz bir şekilde eleştiriyor. Hepimizin fikri var. Bizim fikrimiz de karşı taraf için belki korkutucu gelebilir. Aslında korkutucu dememin sebebi belki de e, işin sırrı orada. İnsanlar başkalarının fikirlerinden korkuyor çünkü. Bu anlamda hani fikirlerini söyleyebilmek, fikirlerini konuşabilmek aslında insanlar için en önemli şeylerden bir tanesi. Taraf olma noktasında taraf olma noktasında elbette bizim seçtiğimiz bir taraf var. Ben Fenerbahçe takımını çocukken amcamın çocukları, yeğenlerim, onlar Fenerbahçeliydi. Biz beraber Fenerbahçeli olduk. Siyasi görüşlerde de aynısı söz konusu. Ama üniversiteye geldikten sonra şunu fark ettim. Birçok fikri aslında bulunduğum çevreden ötürü ben savunuyorum ya da bana öğretilenlerden dolayı savunuyorum. Halbuki böyle olmasına gerek yok. O sebepten ötürü tarafını, kendimi taraf hissettiğim düşünceleri, fikirleri sorgulamaya başladım. Gerçekten ben bu fikri savunuyor muyum? Ya da gerçekten bu fikri savunmamdaki etken çocukluğumdaki yaşadıklarım mı? Onlarla karşılaştıklarım mı? Bunları anlamaya çalıştım. Ve bazılarına şu fikre vardım. Dedim ki aslında ben bu fikri savunmuyorum. Bu fikir bana ait değil. O yüzden ben bu fikirle ilgili tarafımı değiştirebilirim. Diğer tarafa geçebilirim. Veya o fikri tamamıyla kafamdan çıkarıp diğer tarafı da tutmayabilirim. Sonuçta tarafsızlık da bir taraf olduğu için yani tarafsızlık tarafını da seçebilirim. Bunlardan bir tanesi. Ama bugün internette, sosyal medyada baktığımızda Instagram, YouTube, Twitter hiç fark etmez. Facebook.
İnsanlar karşıdaki insanların fikirlerine saygı duymayı bir kenara bırak, kendi fikirlerine ait olan tarafı çok büyük bir şekilde desteklerken karşı tarafın fikirlerini de yalancı çıkartacak şekilde konuşuyor. Aslında bu çok tehlikeli bir şey. Ülkem için tehlikeli, insanlar için tehlikeli, hayat için tehlikeli, o kişinin kendi fikirlerini zehirlemesi için tehlikeli. Bakın başkasının fikirlerini zehirlemekten bahsetmiyorum. Kişinin kendi fikirlerini zehirlemesinden bahsediyorum. Bu aslında çok tehlikeli bir şey. O yüzden kendi tarafınızı seçtiğinizde lütfen bu fikre dikkat edin. Yani ben bu fikri doğduğum topraklardan dolayı mı bu fikri savunuyorum? Annemin babamın bana verdiği eğitimden dolayı mı bu fikri savunuyorum? Veya okulda aldığım eğitimden dolayı mı? Hükümetin bana verdiği eğitimden dolayı mı bu fikri savunuyorum? Kendiniz sorgulayın. Çünkü benim bugüne kadar körü körüne inandığım çok değerli fikirler çok basit şeyler yüzünden yıkılabildi, değiştirilebildi. Ve bunların bu kadar değiştirilebildiğini görünce ben kendi kendime sorguluyorum. Ben bunca yıl neden bu fikirleri savunmuşum diye. Evet, bugün sizlere taraf olmakla ilgili, tarafın insanlar üzerindeki etkisiyle ilgili fikirlerimi paylaştım. Şöyle biraz daha Brooklyn'in şu taraflarını göstereyim. Bakalım kendimi gösterebilirsem biraz da kendimi göstereyim. Bana da anı olarak kalır belki. Evet arkadaşlar, fikirlerimiz ne kadar kendi fikirlerimiz, fikirlerimizi ne kadar kendimiz savunuyoruz. Bunlar önemli şeyler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.